Bebekler, çocuklar cezaevinde güneş ışığından mahrum, rutubetli odalarda yaşamak zorunda kalıyor. Ve yine gelişimleri için gerekli olan koşullar cezaevlerinde sağlanamıyor. Basına da yansıdığı üzere çocuğunun altını bir hafta boyunca poşetle, naylon poşetle bezlemek zorunda kalan anneler var. Yine çocuğu ranzadan düşen anneler var. Tabii cezaevinde bu ihlallerle, bu koşullarla karşı karşıya çocuklarla birlikte yine cezaevinin dışında annesi babası cezaevinde olan ağır hasta çocuklar da söz konusu. Bugün birkaç ismi sizinle paylaşmak istiyorum. Hakan Dağdeviren, 11 yaşında, lösemi hastası, anne babası cezaevinde. Yine hatırladığınız üzere Elif Nur Tiftik, 6 yaşında, Eskişehir'de o kötü koşullarda annesi babası cezaevindeyken hayatını kaybeden bir çocuk daha. Bu fotoğrafı paylaşmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, 8 yaşındaki Ahmet Burhan Ataç, babası cezaevindeydi ve kanser tedavisi görüyordu. Toplumun tüm taleplerine rağmen sadece bir defa çocuğuyla baba görüştürüldü ve son gün durumu ağırlaşan Ahmet baba baba diyerek hayatını kaybetti. Bu olay aslında karşı karşıya kaldığımız vicdansızlığın da bir göstergesi.